Ey nurcular! Şimdi maddi imkan hasıl olmuyor diye üzülmeyiniz. Nurun fütuhatı geniş bir sahada devam ediyor. Külli bir muvaffakiyet hasıl oluyor. Her kıştan sonra bir bahar, her geceden sonra bir sabah olduğu gibi nev-i beşerin dahi bir sabahı, bir baharı olacak inşallah. Hakikat-i İslamiye'nin güneşiyle sulh-ı umumi dairesinde hakiki medeniyeti görmeyi rahmet-i ilahiyeden bekleyebilirsiniz. Hazreti Üstad Emirdağ'ındayken zaten her zaman olduğu gibi sabahları hep kırlara, bahçelere çıkar. Oralarda Risale-i Nur'u okur, tahsiyat varsa tahsiyat yapar, meşgul olur. Bir gün buyurdular ki, ben bu bahar mevsimine kadar bol çiçekli bir bahar görmedim. Alâ külli hal bu bol çiçekli bahar manevi bir baharın geleceğine alamettir diye. Şimdi yine eserden okuyorum. İstikbal yalnız ve yalnız İslamiyet'in olacak ve hakim hakaik-i Kur'aniye ve imaniye olacak. İstikbalde silah, kılınç yerine hakiki medeniyet ve maddi terakki ve hak ve hakkaniyetin manevi kılınçları düşmanları mağlup edip dağıtacak. Akıl ve ilim ve fen hükmettiği istikbalde bürhan-ı akliye istinad eden ve bütün hükümlerini akla tespit ettiren Kur'an hükmedecek. Aziz kardeşlerim, bununla beraber nur talebeleri mezkür netice için çalışmıyorlar. Neticenin husulünü amel ve hizmetlerine illet ve sebep yapmazlar. Vazifemiz hizmettir. Her bir mümin ilahi kelimetullah'la iman ve Kur'an'a hizmetle mükelleftir. Cihad-ı diniye farz-ı ayındır. Bu zamanda muzaaf farz-ı ayındır ki Üstadımız Bediüzzaman'ın Hazretlerinin sözleridir bunlar. Risale-i Nur, Kur'an'ın hayat-ı içtimaiye bakan veçesine bakmıyor, hayat-ı uhreviye bakan veçesine bakıyor. Risale-i Nur'un mesleki sırf Kur'ani ve uhrevidir. Yalnız ve yalnız imanı kurtarmak ve kuvvetlendirmek, saadet ebediyi kazandıran Kur'ani dersleri almak ve neşretmektir. İslamiyet'te mücahidane hizmettir. Bu mesleki nuriye azami ihlası esas tutar. Amel ve hizmetimize yalnız ve yalnız rıza ve hizmetimiz yalnız ve yalnız rıza ilahi içindir. Amelimizin netice ve semeresini bu fani dünyada bekleyerek çalışma, ihlası kırmaktır. Amelin ruhu ihlastır. İhlasın ruhu niyettir. Niyet altını toprak, toprağı altın yapar. Medar-ı necat ve halas yalnız ihlastır. İhlaslı bir amel, ihlassız batmanlarla amele müraccahtadır. Bütün gaye ve maksadımız rıza ilahi kazanmak için Kur'an ve imana ihlas dairesinde nur risalelerle hizmet etmek, o Kur'ani derslerle kendimizi irşad ve tenvir etmektir.